Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Kardeşlerim, yeryüzünde ilk mabet Mekke-i Mükerreme'deki Kabe'dir. Bak, Mekke-i Mükerreme dedim. Mekke bir şehir ismi. Mükerreme, kerim, şerefli, hürmete layık demektir. Dolayısıyla Mekke'nin hürmete, şerefe ve onura layık olması coğrafyanın kendisinden kaynaklanmaz. Hepimizin bildiği gibi şereful mekan bil mekin. Bir yerin şerefi oradaki yaşayan olaylardan dolayıdır. Oradaki insanlardan kaynaklanır. Eğer Kabe olmasaydı Hazreti Adem, Hazreti İbrahim ve sevgili Peygamberimizin yaşanmışlığı Mekke'de olmasaydı bizim için Mekke sıradan bir şehir olurdu. Dolayısıyla Mekke'nin hürmete layık olması Kabe'nin orada olmasıdır. Hazreti İbrahim'in, Hazreti İsmail'in, Hazreti Adem'in ve sevgili Peygamberimizin yaşanmışlıklarından dolayıdır. Aynı şekilde bugün ülkemizde 85 bin camimiz var. 85 bin camimiz değerini ve kıymetini Kabe'den alır. Dolayısıyla bütün camilerimiz Kabe'nin bir şubesidir. Öyleyse kardeşlerim, camiler ve din görevlileri haftası olması münasebetiyle camiler bizim hayatımızda çok önemli yeri vardır. Çünkü camiler ve mescitlerimiz Kabe'nin bir şubesi olmakla beraber Beytullah'tır, Allah'ın evidir. Tevhid mekanıdır, sevgi mekanıdır, merhamet mekanıdır, hikmet, ilim mekanıdır, kardeşlik mekanıdır ve eşitlik mekanıdır. Eşitlik mekanıdır diyorum. Çünkü niye? Çünkü caminin içinde hiyerarşi olmaz, ast üst olmaz. Şöyle bir soru sorsam ne cevap verirsiniz? Camide zenginler nerede namaz kılar, fakirler nerede? Yönetenler nerede, yönetilen nerede? Böyle bir soruya ne cevap verirsiniz? Dersiniz ki cami eşitlik mekanıdır. Camide hiyerarşi olmaz. Bakınız kardeşlerim, Asr-ı Saadet'te camide çocuklar vardı, gençler vardı, yetişkinler vardı, yaşlı büyüklerimiz vardı. Aynı zamanda camide kadınlarımız vardı. Bu 5 sınıf camide olurdu. Camide bir hiyerarşi yoktu. Bugün bir mezara gitseniz, mezarda zengin mezarı, fakir mezarı belli olur. Mermerinden anlarsınız. Ama camide böyle bir şey anlayamazsınız. Cami eşitlik mekanıdır. Onun için kardeşlerim, Camiler bizim hayatımızda çok önemli bir yeri vardır. Camiler aynı zamanda bizim bağımsızlığımızı da temsil eder. Mehmet Akif İstiklal Marşı'nın içerisine ezanımızı dahil etmiştir. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli demiştir. Kardeşlerim, Mehmet Akif milli mücadelenin işaret fişeğini Kastamonu'daki Nasrullah Camisi'nde ifade etmiştir. Onun için camilerimiz bizim sadece bireysel hayatımızda değil, toplumsal hayatımızda değil, aynı zamanda bizim özgürlüğümüzde, bağımsızlığımızda çok önemli bir yeri vardır. Kardeşlerim, camiler o kadar hayatımızda önemlidir ki, bakınız cuma namazında 30 milyon insan cuma namazı kılar Türkiye'de. Bu neyi sağlar? Bu toplumsallığı sağlar. Bakınız ne devlet ne hukuk toplumsallığı sağlayamaz. Ama cuma namazı üzerinden ibadetlerin ruhuna bakarsanız, bütün bayramlara bakınız, cuma namazına bakınız, aziz mübarek Ramazan ayına bakınız, oruç ibadetinin sağladığı o iklime bakınız, duygudaşlığa bakınız, neyi görürsünüz? Din kadar toplumda toplumsallığı sağlayan böyle bir dinamizm, böyle bir güç olamaz. Kardeşlerim, camiye girdiğiniz zaman dikkat ettiniz mi? Camide üç önemli bölüm vardır. Cami, mihrabı, mihrabıyla mabedi, dini temsil eder. Cami, kürsüsüyle mektebi, ilmi, okulu, üniversiteyi temsil eder. Cami, minberiyle devlet ve millet bütünlüğünü temsil eder. Bunun hayata baktığımız zaman bunu şöyle anlarız ve anlamlandırırız. Bizim medeniyet tasavvurumuz mihraptan hareketle dinsiz, mabetsiz, camisiz olmaz. Kürsüden hareketle mektepsiz, okulsuz, bilimsiz ve ilimsiz olmaz. Minberden hareketle devletsiz, milletsiz olmaz. Dolayısıyla devlet, millet, mabet yani din ve kürsü yani ilim, bilim ve üniversite. Bunlar birbirinin alternatifi değil. Bunlar birbirini bağımlar. Eğer birisi bugün çıkıp da sorumsuzca bizim camiye ihtiyacımız yok, bizim okula ihtiyacımız var. Veya bir başkası ona reddiye olarak bizim okula ihtiyacımız yok, bizim camiye ihtiyacımız var diyorsa bu sorumsuz bir bakış açısını ortaya koyuyorsa ona söyleyeceğimiz en önemli hakikat şudur. Camiler ve okullar birbirinin alternatifi değildir. Birbirini tamamlar. Aklımız ve kalbimiz birbirinin alternatifi değil. Bunlar birbirini tamamlar. Çünkü mekteplerimiz aklın ziyasını temsil eder. Camilerimiz de kalbin ziyasını temsil eder. Kardeşlerim, bu konuda en güzel, en çarpıcı, en derin, en köklü bakış açısını büyük eğitimci, büyük ahlak filozofu merhum Nurettin Topçu cevap verir. Der ki, 40 yıl öğretmenlik yaptım. Camiye, mabede nasıl girdimse okula da girdim. Benim için caminin, mabedin kapısı da kutsaldır, okulun da kapısı kutsaldır. Özetle kardeşlerim, camilerimiz ve okullarımız birbirinin alternatifi değil, birbirini tamamlar. Aynı zamanda camilerimiz insanlarımızın sosyalleşmesine yardım eder. Çünkü camiler sadece namaz kılmak için yatıp kalktığımız yerler değildir. Camiler hem dünya işlerinin hem de uhrevi işlerin konuşulduğu, görüşüldüğü, istişare edildiği meşveret mekanlarıdır. Camide görev yapan değerli hocalarımız ise hayatımızda o kadar önemli yeri vardır ki bizim doğumumuzdan ölümümüze varıncaya kadar bizim hayatımızda vardır. Her çocuğumuz doğduğunda sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet okunur. Öyleyse kardeşlerim, bir hocamız, din görevlimiz insanın doğumunda alır, ölümüne kadar götüren, onu mezara kadar uğurlayan, dünyanın en mesuliyetli işini yapan kardeşlerimizdir, meslektaşlarımızdır. Bu bağlamda minberde, mihrapta, kürsüde görev yapan, bütün görevlerimizi ahirete irtihal eden bütün hocalarımızı, ilim erbabını ruhları şad olsun diyorum. Ruhları haberdar olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Aynı zamanda camilerimizde hocalarımızın arkasında namaz kılan, caminin imarında, her türlü ihtiyaçlarında onların yanında yer alan ve vefat etmeden önce en büyük arzusu hülyası kendisinden sonra da alnı secdeye gelecek camilerimizde evlatlarının ve torunlarının olmasını arzu eden bütün cemaatimize ben teşekkür ediyorum. Ve onlardan ahirete irtihal etmiş olan bütün cemaatlerimizin de ruhları şad olsun. Arkada kalan sevdikleri evlatları da aynen babaları, dedeleri gibi olsun. Hatta onlardan daha iyi olsun. Bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi arz ediyorum.